Ay ne tatlı şeysin sen öyle.
Benim adım Aybüke.
Ay bayıldım ben bu kıza.
Aybüke, hadi kızım gidiyoruz.
Geliyorum anneciğim.
Bu kız mutlaka benim olmalı.
Canım annem, dışarıda oynayabilir miyim?
Peki ama kapının önünden bir yere ayrılma kızım.
Hadi be kadın, içeri gir de kızıma kavuşayım.
Sen hasta mı oldun?
Evet çok hastayım canım. Sen beni iyileştirebilir misin?
Sana ilaç yaparım, hemen iyileşirsin.
Arabam ileride. Hadi benimle gel.
Arabaları çok seviyorum.
Güzel kızım, ufak bir gezintiye ne dersin?
Hadi gezdir beni ablacığım. Abla, annem bana kızmaz değil mi?
Annenle arkadaşız biz. Bu yüzden hiç kızmaz.
Aybüke kızım neredesin? Ah bu kız sözümü hiç dinlemiyor.
Yolculuğunuz nereye hanımefendi?
Kızımla bana Hollanda için 2 uçak bileti.
Uçağıma biniyoruz ablacığım.
Evet kızım, seninle çok uzaklara gidiyoruz.
Gözlere bak ya, sen ne tatlı şeysin öyle.
Sana ne be kızımın tatlılığından. Hadi ver şu biletleri.
Pekala, özür dilerim hanımefendi.
Memur bey kızımı bulamıyorum, ne olur yardım edin.
Endişe etmeyin, kızınızı bulmaya çalışacağız.
Seninle çok eğleneceğiz güzel kızım.
Ama canım annem beni çok özler.
Sus çabuk. Senin annen benim.
Aha!
Az önceki kız kadına abla diyordu. Halbuki kadın küçük kız için kızım demişti. Of, kafam karıştı. Bu işin içinde bir şeyler var.
Annemi çok özledim. Ona kavuşmam için abone olup like atın.
Canım kızım Aybükem nerelerdesin? Kızımı bulamıyorum. Gören bilen varsa yorumlara yazsın.